Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu akşam burada bir tane sokak yemekleri festivali var. Oraya gidiyoruz. Saat şu anda 7'ye geliyor. Normalde 5.30 gibi başladı ama biz biraz daha geç gitmeyi tercih ettik. Hava biraz yağmurlu ama bilmiyorum nasıl, kapattılar mı orayı, açık alan mı, canlı müzik de olacak. Buradaki ilk festivalim olacak. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, arabamızı park ettik. Festival alanına gidiyoruz. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Şimdi yürüyoruz. Oraya geçince göstereceğim.
Alkış. Alkış. Evet arkadaşlar, bunlar sokak lezzetleri. Keşke ben de börek yapmıştım, ondan getirseydim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik burada. Sokak lezzetleri var. Düşündüğüm kadar kalabalık değil. Burası zaten çok büyük bir şehir merkezi değil, küçük. Şimdi sırada bekliyoruz. Burada kokteyl falan yapıyorlar. Mojito alacağım ben de. Arkada sahne var. Müzik yapıyorlar orada. Herkes böyle oturmuş falan, böyle bir şeyler içiyor, yiyor.
La da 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 da. Old man turned 98. He won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. And isn't it ironic?
Don't you think? It's like playing everybody takes a free ride when you've already paid. It's the good advice that you just can't take. And who would have thought it figures? Play it safe, is afraid to fly.
You alright?
Packed his suitcase and kissed his kids goodbye. His whole damn life to take that flight. Plane crashed down. Isn't this nice? Isn't it alright?
What do you want, lager?
Lager, yeah. Oopsie.
One draft beer and an Amstel.
The Amstel is the draft beer.
Oh, is it? Oh, is it? Okay. Oh, sorry, mate.
2 months.
Okay, I'll have to wait.
What? They don't have a beer. No.
It's Amstel, is it?
It's lager.
It's more of a lager, Amstel.
Okay. Böyle kokteyl yapıyorlar. Mojito. Böyle fiyatlar burada yazıyor arkadaşlar.
Aperol Spritz.
Aperol Spritz, my favorite. Harley Quinn.
They step their feet on the cigarette. Foreign types with the hooker pipes say, way, oh, way, oh, way, oh, way, oh. Walk like an Egyptian. Blonde waitresses take their trays, spin around and they cross the floor. They got the moves. You drop your drink, then they bring the more. All the school kids so sick of books, they like the punk and the metal band. All at once in my head, I'm feeling a little
I will take video about food.
A little bit of Bruce Springsteen, ladies and gents.
Evet arkadaşlar, şimdi burada yemek festivali var ve müzik yapıyorlar. Bunu gösterdim zaten videolarımda. İnsanlar kalabalık bayağı gelmiş ama ben beklediğim kadar hani yemek falan yoktu orada. Hani daha çok böyle her yer bir sürü yemek olacak falan diye düşündüm. Keşke dedim ben de bir şeyler yapıp getirseydim çünkü hani yani bilmiyorum, ben çok yemek istemedim yani, güzel görünmüyorlardı hiçbirisi. Bir şeyler içtim sadece. Canlı müzik hala devam ediyor ama ben biraz ayakta kaldığım için yoruldum. O yüzden eve geri döneceğim şimdi. Burada Caldecott Center, City Center, şehir merkezi burası. Buradaki birkaç yerin son olarak videosunu göstereceğim. Sonra bitireceğim bugünkü videoyu. Öyle yani. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Burası böyle bir sürü restoranın, kuaför var burada. Bir sürü mağaza var burada. Başka ne var? Mesela emlakçı var. Burası mesela bir tane restoran. Böyle gösterebilirim. Kalabalık şurada zaten, oradan çok görünmüyor ama gösterebildiğim kadar bu şekilde. Burada bir tane kebap restoranı var. Türk restoranı. Benim de sürekli geldiğim. <clears throat> Şuranın hemen yakınında geçenki videoda gösterdiğim Caldecott Kalesi var. Böyle yani arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.